Ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Bakara suresi ayet yüz elli bir. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, nitekim kendi içinizden size bir peygamber gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor. Yani bizim içimizden bir Resul, bir peygamber. Ne dediler? Niye Allah bir melek gönderseydi? Meleğin nefsi yoktu, yeme içmesi yoktu, meşgalesi yoktu, evliliği yoktu, derdi yoktu. O daha güzel yapmaz mıydı? Peki biz ne derdik? Ey melek, senin dünya gibi derdin yok, vergin yok, algın yok, kiran yok, çocuğun yok. Sen yaparsın, ibadetimizi nasıl yapalım derdik. Ama içimizden birini aldı Allah Azze ve Celle, ona üsve-i hasene, örnek, önder, rehber, sıraç, yol gösterici olarak önümüze koydu. Bundan dolayı da bizlerin hiçbir söz söyleme hakkı kalmıyor. Evli mi? Evet. Çocuğu var mı? Evet. Hayat derdi var mı? Evet. O halde biz onun yaptığını yapmakla burada emredildik. Haliyle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili ayet devam ediyor. O size ayetlerimizi okuyor. Allah Azze ve Celle'den aldığı vahiy, vahiy geliyor. Ona emir geliyor. Cibril Emin Kur'an'ı Mevlamızdan alıyor. Resulullah'a, Resulullah vahiy katipleri diye tarif ettiğimiz kırk tane sahabe efendilerimiz yazıyorlardı. O günkü imkanlar nedir? Deridir, kemiktir gibi yazıyorlardı. Ve vahiy katiplerine bu yazdırılıyordu. Ve bu ayetleri okuyor. Size tezkiye edip kötülüklerden arındırıyor. Tezkiye farklı bir boyuttur. Şimdi efendim Kur'an okursunuz. Bir de kalbin tasfiyesi, nefsin tezkiyesi diye tasavvufta yer bulan, Kur'an'da mevcut olup uygulamada çok üzerinde durmadığımız ama tasavvufta buna yer bulan bir haldir tezkiye. لَقَدْ اَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى. Ancak tezkiye edenler felah buldu, kurtuldu. Yani biz şu anda nefsimiz ve kalbimiz yerine baktığımızda kalbimiz nefsi emmarede. Yani bize kötülüğü emreden bir halde. Peki bu halden çıkması, tezkiye olması lazım. Kalbin tasfiye olması lazım. Dünyevi meşgalelerden, haramdan, vebalden kalbin tasfiye, nefsin ise Kur'an ve sünnet yoluna uygun, murad-ı ilahiye uygun hale gelebilmesi tezkiyedir. O tezkiye kalbin nefs-i emmareden çıkarılması, levvame, mülhime gibi yedi tane derecesi vardır kalbin Kur'an'da tarif edildiği gibi. O tariflerde nefs-i emmareden kurtulduğunda ibadete bir muhabbet artar, günah ve masivaya karşı da bir nefret, soğukluk başlar. Bir üst kademeye çıktı ise ibadet artık ona tat verir, lezzet verir. Adeta ibadetsiz yapamaz hale, günahı da gördüğü zaman nefret eder hale gelir. Bunlar yedi derecedir. Kur'an'da tarif eder Rabbimiz Allah Azze ve Celle. Bir de kalbin katmanları vardır. Kalbi selim, kalbi münib, kalbi mütmainne gibi. Yani nefs-i emmareden kalbin kurtulması da yetmiyor. Kalbin bu aşamaları, bunlarda da aynı. Kalp tasfiye, nefis tezkiyesi olarak tarif edilen Kur'an'ın bu tarifini burada sizi tezkiye edip kötülüklerden arındırıyor. Kitabı ve hikmeti talim edip bilmediklerinizi öğretiyor. Bir muallim, bir müderris, bir hoca, bir tebliğci, bir Resul, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demek ki bu hikmetlerle teçhiz edilip hazırlanıp önümüze paket servis konmuş. Sahabe efendilerimiz bunu canlı görmüşler. Rabbimiz hiç olmazsa rüya yoluyla bizlerin de görebilmeyi Rabbim nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben ancak bir muallim olarak gönderildim İbn-i Mace hadisinden. Bir gün Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam hücre-i saadetlerinden Mescid-i Nebevi'ye girdi. Bir topluluk vardı sahabe efendilerimizden. Sağ tarafında, sol tarafta da mescitten bir topluluk vardı. Sağ taraftaki meclisin topluluğunun gündemi zikrullah'tı, istiğfardı ve duaydı. Efendimiz dinledi onları. Sol taraftaki grubun da Kur'an ayeti üzerinde mütalaa yapıyorlardı. Bir ayet okumuş, sahabe efendilerimiz kendi arasında bunu mütalaa yapıyor. Başka bir grupta da dua ediliyor. Zikrullah var, istiğfar var. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam evet bu iki gruba da vardı, iki gruba da dinledi ve tercih ettiği grup. Bunların hepsi hayır üzeredir. Dikkat edin, bunların hepsi hayır üzeredir. Şunlar Kur'an-ı Kerim okuyor ve Allah-u Teala'ya dua ediyorlar. Allah dilerse onlara istediklerini verir, dilerse vermez. Şunlar da ilim öğrenip öğretiyorlar. Bakın birinci grupta Kur'an okuyor, dua ediyor, istiğfar ediyor. Birinci grup gaflet falan yok. Şimdi biz bir araya geldik bir mescitlerde ne yapıyoruz? Sohbet ediyoruz.
Bunlar ne yapıyor? Kur'an okuyor. Ve ikinci grupla ilgili Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şunlar ilim öğrenip öğretiyorlar. Ben de ancak bir muallim olarak gönderildim buyurdu ve hemen ilimle meşgul olanların yanına oturuverdi İbn-i Mace hadisinde. Demek ki öbür tarafta Kur'an okuyup tesbihatına, zikrine, istiğfarına devam, dua eden gruba değil, ilim öğretilen gruba oturarak orada ne yapıyor? Ben muallimim, benim asli görevim. Peki o kötü mü? Hayır. O manada değil. Her ikisi hayır üzeredir. Allah dilerse her ikisine rahmet eder ama ben muallimim. Yani bizlere burada Efendimiz bir şey öğretiyor. Her an biz bir şey öğrenme ve öğretme hali üzere olmalıyız. Her an. Yani her camiye gelişimizde ben ne duydum, ben ne öğrendim, ne yapacağım, ne yapmam lazım. Her gün, bugün diyelim ki işte bu ayet hadis gönderiyorum yıllardır, uzun dönemdir ve bazı abilerimiz elhamdülillah şöyle diyor. Ben diyor iş yerine geldiğimde, dükkanımı açtığımda, mağazama oturduğumda hemen senin gönderdiğin ayet hadisi okuyorum. Şöyle diyorum, Allah bugün bana ne diyor? Resulullah bana ne diyor? Onu okuyorum. Zaman zaman gündem bununla oluşuyor diyor. Artık o hale geldik. Yine evde emekli olanlar da diyor ki biz bu ayet hadisi Kur'an'da var, telefonumuzda var ama gönderdiğimiz mesajları okuyoruz. O gündemimiz oluyor. Değerli kardeşlerim, burada hepimiz efrad aile, çoluk çocuğumuzla her gün bir Allah'ı konuşturmalıyız. Bir orada, bir ayetle. Bir Resulullah'ı konuşturmalıyız. Hep biz konuşuyoruz. Ama sohbet, ama yemek, ama yemekten sonra muhakkak hanemizde verip en küçüklerimizin eline haydi bakalım sen şu ayet hadisi sen oku. Bugün şu sureyi sen oku. Haydi bir kısa dua yapalım diye bir ilim meclisi her gün evimizde olmalı. Allah Resulü ne buyuruyor? Eğer böyle yaparsanız siz bir kilo yedi yüz elli gram Medine hurmasını infak edip ecir ve sevaba ulaşan kişi gibisiniz. İnsan her gün infak edemez. Çok para verebilir ama her gün üst üste infak edecek yer bulamayabilir, zaman bulamayabilir ama her gün evimizde bir ayet, bir hadis okursak bu infakın ecrini de almış oluyoruz. Rabbimiz de inşallah hanelerimizi, gönüllerimizi, sofralarımızı, kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla, Efendimizin muhabbetiyle halkasını tamamlayanlardan olmayı nasip eylesin. Dua bekleyen kardeşlerimizin borcu olan eda, derdi olan ve hastası olanlara Şafi ismi şerifle şifa ikram eylesin.
Vatanımızı, milletimizi, dinimizi aziz eylesin. Her yere yangın ateşi attılar, yakıyorlar ve vatanımızı, milletimizi Rabbim bu zalimlerin, bu istismarcıların sıkıntılarından muhafaza eylesin. Can, mal, insanlar orada heder oluyor. Rabbim inşallah en kısa zamanda bu sıkıntıları defref ederek huzur ve saadetli günlerimizi yakin eylesin. Alem İslam'a Rabbim yardım eylesin. Mevlamız Allah Azze ve Celle bizleri ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. İnşallah Allah Azze ve Celle Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in Seyyid-i Şühedâ Hazretlerimize, şehitlerimize, ana baba bütün geçmişlerimize ruhu belaların defi, hayırların fethi ya Rabbi rızan için. El Fatiha.